Evet, iyi günler arkadaşlar. Bugünkü programımızda kamu gelirlerinden bahsedeceğiz. Tabii kamu gelirlerinin ne olduğunu, kamu gelirlerinin niçin devlet tarafından ihtiyaç duyulduğunu anlatacağız. Bundan evvelki programlarımızda kamu harcamalarından bahsetmiştik. Bu harcamaları yapan kurum ve kurumları, kurum ve kuruluşları anlatmıştık. İşte bu kurum ve kuruluşların yaptıkları hizmetlerin bir karşılığı olması lazım. Bunları bir e, meblağ karşılığında yapması lazım. Bunları da tabii devlet kamu gelirleriyle elde edecektir. Kamu gelirlerinin neler olduğunu bu programda çok ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Bundan evvelki programlarda biliyorsunuz Ali ile Ayşe ile Ali ile Ayşe'nin e, skeçlerini izliyorduk. Onların güncel hayattaki durumlarını sizlere veriyorduk. Bugün onlar mezun oldular. Şimdi yeni yüzler, yeni arkadaşlarımız var. Onlar Oya ile Ege, yeni gelen, yeni bize yardımcı olan arkadaşlarımız. Bir onları izleyelim isterseniz. Onların e, güncel hayattaki kamu gelirleriyle ilgili olan skeçlerini izleyelim. Daha sonra devam edelim.
Günaydın.
Günaydın Oya'cığım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Paranın kokusunu nasıl da alıyorum?
Ama yanlış koku almışsın. Bu paranın bir kısmıyla harcımı yatıracağım, bir kısmıyla da bu pasaport işlemlerimin süresini uzatacağım. Hani bu Erasmus olayı var ya, işte o öğrenci değişim programıyla e, yurt dışına gitmeyi planlıyorum.
Evet. Bankaya gideceksen ben de seninle geleyim. Bugün motor taşıtlar vergisinin son günüymüş. Annem rica etti, para çeker, ben de onu yatırırım.
Desene bugün devlete olan bütün borçlarımızı ödüyoruz diye.
Hayır, borç olarak görme, bu bir sorumluluk.
O zaman şöyle diyebiliriz. Yani vergi borcu vatan borcu.
Geçen gün çok güzel bir vergi reklamı izledim. Hindistan'da geçiyor. Yoksun bir mahalledeyiz. Böyle pis sokaklar, eğitimsiz insanlar. Sonra genç bir çocuğu birileri kovalıyor. Sonra hızlı hızlı kaçtığını görüyoruz ve saklanıyor. Yani korkuları bir gün kapıyı çalıyor.
Korkularından kaçarak yaşamak. Güzel mesaj.
Bence vergiler bize sonunda güvenlik, sağlık, eğitim ve güzel bir çevre olarak geri dönüyor.
O zaman şöyle yapalım mı? Ben harcımı yatırayım.
Hı hı.
Sen de paranı çek. Güzel bir park biliyorum. Sonra oraya gideriz, güzel fotoğraflar çekebiliriz. Ne dersin?
Çok güzel olur.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Oya ile Ege bankada vergilerini ve harçlarını yatıra dursunlar. Biz kamu gelirlerini isterseniz biraz daha açalım. Kamu gelirleri deyince ilk aklımıza vergiler geliyor. Çünkü neden? Kamu gelirleri içerisinde en büyük paya sahip olan vergi gelirleri, devletin vergi gelirleri. Ha bunun dışında başka gelir türleri var mı? Tabii ki var. Bir, kamu otoritesine dayanarak zorla tahsil ettiği bir takım vergi ve vergi benzeri gelirler var devlet açısından. Başka neler var? Ee, teşebbüs gelirleri var. Yani isteğe bağlı, çok zorlu olmadan elde ettiği gelirler var devletin. Bir de parasal işlem dediğimiz parasal işlemlerden dolayı elde etmiş olduğu gelirler var. İşte bu programda bütün bunlardan bahsetmeye çalışacağız ki Ege ile Oya bunları çok güzel güncel hayatta birleştirebildiler. Şimdi skeçimize baktığımız zaman, programımızda baktığımız zaman e, Oya ile Ege çok güzel bu tür kamu gelirlerinin neden alınması gerektiğini çok güzel bize açıkladılar. Neden? Çünkü bir mal veya hizmet karşılığı, bir takım mal ve hizmet karşılığı alıyorsak, hizmet alıyorsak, mal alıyorsak, kamuda bunların karşılığını bir finansman aracıyla ne yapması lazım? Ödemesi lazım. İşte bunları karşılayabilecek gelir kaynakları biraz sonra anlatacağımız tüm gelirleri ne yapacaktır? Kapsayacaktır. İşte bu gelirlerden elde edilen gelirlerle kamusal hizmetler sunulmaya çalışılacaktır. Ki bunların içerisinde en büyük paya sahip vergiler var. İşte bu vergiler de daha sonraki programlarda da açıklayacağız. Gelir vergisi, kurumlar vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, K D V, Ö T V gibi birçok güncel hayatta yaşadığımız vergi gelirleriyle karşılaşmaktadır. Peki vergi nedir? Genel anlamda baktığımız zaman vergiyi nasıl tanımlarız? Vergi en önemli devletin gelir kaynakları kaynaklarından biri dedik. Genel olarak baktığımız zaman vergi devletin veya devletin göçermiş olduğu yetkilere sahip kamu kurum veya kuruluşlarının belirli kamu gereksinimlerini karşılamak amacıyla belirli bir hizmet karşılığı olmaksızın devletin egemenlik hakkına dayanarak yasaya dayalı olarak zorla tahsis kişi veya kurumlardan zorla tahsil ettiği paralardır diye tanımlayabiliriz ki bu tanım tüm vergilerin genel özelliğini karşılamaktadır. Nedir genel özellikleri? Bir, bir kere devlet veya devletin göçermiş olduğu yetkilere sahip kamu kurum veya kuruluşları vergi toplar. Onun dışında kimse toplayamaz. Başka, belirli kamu gereksinimlerini karşılamak amacıyla vergi toplanır. Amacı kamu gereksinmesidir. Başka, onun dışında belirli bir kamu hizmeti karşılığı olmaksızın her zaman söyleriz. İşte vergilerinizi ödeyin, bunlar size yol, su, elektrik olarak geri gelecektir. Ama yol olarak mı, su olarak mı, elektrik olarak mı, hangi tür hizmet olarak geleceğini söylemeyiz. İşte belirli bir kamu hizmeti karşılığı olmaksızın demekle de bunu kastediyoruz. Sizin ödediğiniz vergiler belki benim maaşım olarak geri geliyor veya size televizyon programı olarak geri gelebiliyor veya yol olarak gelebiliyor. Bunun dışında tabii belli bir yasa dahilinde vergi toplanacak. Hiç Yasası olmayan bir vergi olamaz. Onun dışında devlet bir güç, egemen bir güç, egemen güç olarak egemenlik hakkına dayanarak vergi topluyor. Tabii bunları toplarken kimlerden topluyor? Kişi veya kurumlardan topluyor. Yani gerçek kişilerden veya tüzel kişilerden. Yasaya dayanarak zorla tahsil ediyor. Yani vergi ödememe gibi bir lüksümüz yok. Ben vergimi ödemeyeceğim. Öyle bir lüksümüz yok. Kişi bu hayattan göçse bile, öteki dünyaya geçerken bile varislerinden vergi borcu varsa devlet bu borcu ne yapıyor? Tahsil ederek geri kalanını varislerine veriyor. Para olarak tahsil edilebilir dedik. Bu bazı zaman hizmet olarak da tahsil edilebilir, mal karşılığı da tahsil edilebilir. Geçmişte bunların örnekleri vardır ama genel olarak verginin tüm özellikleri bunlardır. Tabii bunun dışında, tabii bunun dışında vergi dışında en önemli gelir kaynakları demiştik devletin. Bunun dışında başka gelir kaynakları yok mu zorla tahsil ettiği gelirler? Var tabii ki. Örneğin harçlar var. Bakın harç dediğimiz zaman en önemli ki bizim e, üniversite olduğumuz için öğrenci arkadaşların en çok e, sıkıntı duydukları kaynaklardan bir tanesi ödeme yaptıkları için öğrenci harçları var, mahkeme harçları var, tapu harçları var, pasaport harçları var. E bunlar da devletin önemli gelir kaynakları içerisinde değerlendirilebiliyor. Başka gelir kaynakları içerisinde. Peki bu harç nedir? Harç da esasında vergiye çok benzer. Vergi de harç gibi değerlendirilebilir ama bir tek özelliği itibariyle vergiden ayrılır. Belirli bir hizmet karşılığı harç ödenir. Yani biz harcı niçin ödüyoruz? Öğrenim harcıysa öğrenim hizmetinden yararlanmak için ödüyoruz. Veya mahkeme harcını niçin ödüyoruz? Mahkeme hizmetlerinden yararlanmak için ödüyoruz. İşte bu tür harcamalar, bu tür harcamalar e, belirli bir hizmeti karşılıyorsa bunlar da harç olarak ne yapılabiliyor? Değerlendirilebiliyor. Tabii bu harçlar tüm gelirlerin veya o hizmetin tüm karşılığı olarak değerlendirmemek lazım. Yani harç, alınan harçlar o hizmetin tam karşılığı değildir. Daha düşük bir meblağdadır. Başka ne tür devletin otoritesine dayanarak zorla kişilerden veya kurumlardan tahsil ettiği başka gelirler var? Resimler var, şerefiyeler var, parafiskal gelir dediğimiz vergi benzeri gelirler var. Bakın bütün bunlar devletin otoritesine dayanarak zorla tahsil ettiği gelir kaynaklarına birer örnektir. Tabii bunları e, güncel hayatta yaşıyoruz. İşte resim, belirli bir resmi makamın izin karşılığı verdiği, aldığı paralardır. Bir iş yapacaksınız, bir ruhsat alacaksınız örneğin. O ruhsat karşılığında resim adı altında bir resmi kuruma, kuruma ne yapmanız lazım? Ödeme yapmanız lazım. O e, ne bileyim e, ruhsat işini halledebilmeniz için. Onun dışında şerefiyeler var. İşte ne bileyim evinizin önüne park yapılıyor. Önünüzün önüne çok e, devlet büyük bir yatırım yapıyor mesela. Onun için e, kanalizasyon hizmeti getirmiş, yol, su, elektrik getirmiş. O zaman devlet bunlardan şerefiye adı altında bir para alabiliyor.
İşte bütün bunlar devletin otoritesine dayanarak devletin kişi veya kurumlardan zorla tahsil ettiği gelir kaynaklarına örnektir ki devletin en büyük kamu finansman türlerinden bazılarıdır. Peki bunun dışında başka gelir kaynakları yok mu? Tabii ki var. Devletin teşebbüs gelirleri var. Ki devlet bugün baktığınız zaman işte KİT'ler, belediye, yerel idarelerde B İ T dediğimiz kuruluşlar. Bunların gelir kaynakları da baktığınız zaman e, kamu finansmanında kullanılıyor. Onun dışında kira gelirleri var. Devlet en büyük gayrimenkul sahibi, menkul sahibi. E zaman ne yapacaksınız? Bunlardan elde edilen gelirler de devletin gelir kaynakları içerisinde değerlendirilebilecek. Peki başka gelir kaynağımız var mı? Tabii ki. Gene e, zorlu olmayan isteğe bağlı borçlar var. Devlet bakıyorsunuz aylık, üç aylık, altı aylık, kısa vadeli, uzun vadeli gibi e, iç piyasalardan veya dış piyasalardan borçlanmaya gidiyor. Bu borçlanma da bir tür devletin e, gelir kaynakları içerisinde. Peki isteğe bağlı borç dedik. Peki zorunlu borçlanma olamaz mı? Tabii ki olabilir. Zorunlu borçlanma da bir tür gelir kaynağıdır ama devletlerin veya e, kurumların demeyeyim de devletlerin çok sık başvurduğu bir gelir kaynağı değildir. Çünkü devlet bu tür bir zorlamayla elde edilen e, borçlanmada artık iflasın eşiğine gelmiş demektir. Onun için çok sık başvurulan bir gelir kaynağı değildir. Peki zorlanma olduğuna göre vergiden farkı ne olacaktır böyle bir borcun? Vergi geriye mal ve hizmet olarak geri döner ama borçlanmada, zorunlu borçlanmada dahi olsa faiziyle birlikte devlet bu borcu ne yapmak zorundadır? Geri ödemek zorundadır. Tabii çok hızlı anlattık galiba. Biraz da e, işi biraz daha e, şeye dökelim. E, Oya ile Ege'ye bakalım. Oya ile Ege bir parka gitmişlerdi. Bir e, e, gezelim, tozalım demişlerdi. İsterseniz e, bir, biz de oraya gidelim. Orada dersimize devam edelim. Oya ile Ege fotoğraflarını çeke dursunlar. Biz isterseniz konumuza gene devam edelim. Biliyorsunuz biraz evvel anlattığımız gibi kamu gelirleri içerisinde bir zora dayanan kamu gelirleri vardı. Zora dayanmayan kamu gelirleri vardı. Bu gelirler içerisinde, zora dayanmayan gelirler içerisinde teşebbüs gelirleri, efendim bağış ve yardımlar, zorla işli olmayan borçlar, isteğe bağlı borçları da saymıştık.
Bağış ve yardımlar da devlet açısından bir kamu geliri olarak kabul ediliyor. Bu bağışlar karşılıksız olabileceği gibi karşılıklı bağışlar da olabiliyor. Şartlı bağışlar olduğu gibi şartsız bağışlar da olabiliyor. Tabii bunlar çok büyük gelir kaynakları değil devlet için ama gene de kamu hizmetlerinin veya kamusal harcamalar içerisinde bunları finanse etmekte kullanılan önemli gelir kaynaklarından bir tanesi. Bunun dışında bir başka kamu geliri olarak kabul ettiğimiz veya gelir olarak devletin kullandığı parasal işlemler var. Örneğin devlet en büyük egemen güç olduğuna göre para yaratma olasılığı da var. Yani para yaratılma imkanı olan bir kurum. O yüzden de esasında en büyük gelir kaynaklarından bir tanesi para basmak. Yani devlet açısından para yaratma yetkisi kendisinde olduğu için para istediği kadar basabilir. Peki her basılan para kadar para arzı artıyor mu? Yani parasal bir gelir elde edilebiliyor mu? Tabii bunların ekonomik sonuçlarını biz iktisat derslerimizde falan görüyoruz ama geçiş açılarından baktığınız zaman kısa dönemli borçlanmada veya kısa dönemli gelir elde etmede kullanılan bir araç. Örneğin işte Devlet Merkez Bankası aracılığıyla ne yapabiliyor? Para basabiliyor. Para bastığı zaman tabii ki şunu dikkat etmemiz lazım. Para basıldığı değer kadar para yaratmıyor. Niçin? Paranın bir maliyeti var. Bu demir para olabilir. Darphanelerde biliyorsunuz demir para basılır ama kağıt para Merkez Bankası'nda basılır. İşte bunların klişe masrafları, boya masrafları, işçilik masrafları gibi masraflar düşüldükten sonra kalan kısımla üzerinde yazılı değer arasındaki fark kadar para yaratılıyor demektir. Tabii bu çok başvurulması gereken bir araç değildir. Çünkü uzun dönemde eğer para bu şekilde basılırsa bir müddet sonra bize enflasyon olarak ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Bunların ekonomik sonuçları farklı ama kısa dönemde bu tür harcamalar için bu tür gelir kaynakları devlet tarafından kullanılabilir. Onun dışında devalüasyon. Devalüasyon da bir tür para yaratma aracı olarak kullanılabilir. Nasıl? Örneğin devalüasyon neydi? Şöyle bir hatırlayalım. Devalüasyon yurt içi paranın, pardon, paranın değerinin yurt dışı paralar karşısında değer kaybetmesiydi. E şimdi bu nasıl bir para yaratabilir? Yani hem ülkenizin parasının değeri kaybolacak yurt dışındaki paralara göre ve bu bir para yaratmış olacak. Arkadaşlar şöyle bir düşündüğünüz zaman eğer yurt içi ve yurt dışındaki durumlara bakmanız lazım. Eğer sizin dış borçlarınız, dış alacaklarınızdan, dış borç alacaklarınızdan ve döviz stoğunuz fazlaysa dış borçlarınız, o zaman bu şekilde para yaratmanız mümkün değil. Ama dış borç, dış alacaklarınız, dış borç alacaklarınız veya döviz alacaklarınız ve Döviz stoğunuz eğer dış borçlarınızdan daha fazlaysa o zaman gelir yaratırsınız demektir. Yani bunu biraz daha açacak olursak dış borçlarınızın döviz karşılığı dış borçlarınız döviz stoğunuz artı döviz alacaklarınızdan fazlaysa o zaman gelir değil gider yaratırsınız. Bu kıyaslamaya iyi bakmamız lazım. Yani her devalüasyon para yaratır demek değildir. Onun dışında ülke içerisindeki, yurt içindeki duruma bakmamız lazım. Biliyorsunuz bu enflasyon olarak yansıyacak. O zaman e, bu fiyatların artması vergi gelirlerini arttıracak.